Merhaba arkadaşlar, Oha Diyorum kanalına hoş geldiniz. Mükemmel bir yarışmayla karşınızdayız. Bu arada yarışmayı Fırat ve Alper de ilk defa sizlerle beraber öğrenecekler. Yarışmanın ismi sonrasında ne oldu diyoruz.
Nasıl yani? Neyin son?
Birazdan anlatacağım ne olduğunu. Başlamadan önce arkadaşlar şirketimizin Mediacraft ailesinin Instagram hesabı mediacraft nokta tr şu an ekranda görüyorsunuz, takip edebilirsiniz. Spoilerlar, kamera arkaları paylaşıyoruz. Şöyle internette failler var ya, böyle birilerine bir şey oluyor sürekli.
He evet.
Hı hı.
Ben o faillerden, aynen
Bizi de güldürür ara ara.
Evet.
giflerden biraz başını gösteriyorum. Birkaç saniye ya da bir saniye.
Ha.
Birkaç seçeneğim var, o yüzden butonunuz yok. Sonrasında ne olduğunu bilmeye çalışacaksınız.
Vay be. Yani gerçekten yaratıcılığın dibine
Ha.
Evet. Ya Serdar'ın fikriydi bu.
vurmuşsun.
Melih Abuaf ve Serdar dur.
Yo Serdar'ın fikri. Serdar'ın fikri.
Bak ama Melih Abuaf ve Serdar durmuyordu.
Ha, durmuyordu.
Evet.
Başlayalım mı?
Evet.
Hadi bakalım. Bu bir şey söyleyeceğim.
İsterseniz önce biz her soruda bir, bir bant.
Her soruda e, bir bant mı?
Aynen öyle. Bravo Alper'cim.
Sonra komple.
Bu arada bayağı sorumuz var. Bayağı diyeyim yedi tane. Ona göre kendinizi ayarlayabilirsiniz.
Tamam.
Bakalım kim kazanacak. Başlıyorum. Şimdi sunucu var. Bir daha izletiyorum.
Tamam.
Bir kalem atıyor. Gördüğünüz gibi. Tamam mı?
Ha.
Bir dakika, sunucu atıyor kalemi.
Sunucu kalemi atıyor.
Havaya atıyor değil mi böyle?
Havaya atıyor.
Hı hı.
Şimdi A sunucu kalemi diğer eliyle yakalıyor.
Hmm.
B kalem sunucunun arkasına düşüyor.
Evet.
C kalem sunucunun saçına düşüyor.
Kim cevap veriyor ilk önce?
Taş kağıt makas yapalım. Aynı şeyi söylemek olmasın.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Ya da aynı şeyi söylemek olsun ya. Sen ne diyorsun?
O, o kazandı.
Ben bir dakika, ben kazandım. Ben söyleyeceğim.
Tamam sen... Tamam.
Ben ben söyleyeceğim.
<laughs>
Saçın arasına mı giriyor?
Ya
Bilmiyorum oğlum.
Çay saç saçın
şıklarda o var mı? Saçına düşüyor var.
Saçına düşüyor var.
saçını şu. Tamam, saç.
Tamam sen ne diyorsun?
Ben de öyle diyecektim ama tamam, ben de öyle diyorum.
Yo böyle abi. Tamam. Bakalım kim kazanmış?
Oha, bu kadar olur ya.
Vay.
Saçının arasına giriyor dedi harbiden.
bir bir. Bu ama biraz kolaydı.
Saçın arasına.
Bu daha beklenen bir şeydi.
Na, neresi kolay? altmış havada duruyor Melih.
Yani evet.
Yani evet ama biraz...
Yani şeyde çünkü çok güzel bir cevap, eliyle yakalama. Ona da gidecektim ben.
Evet, o, o, o da olabilirdi.
Ama olmadı. Tamam ikiniz de bir bir.
Bir bir.
Çok iyi gidiyorsunuz.
Süper.
Geldi ikinci soru. Geldi.
Sana mı yapıştırsak? <laughs> Çok iyiymiş lan.
Oha.
Ha böyle bir alet var. Tekrar göstereyim. Şimdi bunu...
Vay be, o almak lazım ha Melih şundan bir tane.
Abi çok iyiymiş be.
Şimdi, şimdi araç gölde batıyor. Araç sudan çıkıp çimde gitmeye devam ediyor. Ya da araca bir tekne çarpıyor şuradan giderken. Fark etmez, sen söyle istiyorsun bu sefer.
Hmm. Evet.
Evet, ben söyledim Alper.
Şimdi neyse.
Bir daha izleteyim mi?
İzlet bakalım.
Bizi izletiyorum. Araç dediğim şu şey değil.
Şimdi gayet de hızlı gidiyor bu arada. Çok da dengeli gidiyor gibi değil. Bence bu e, gölde düşüyor var mı yoksa batıyor mu diyor?
Araç gölde batıyor var. Araç sudan çıkıp çimde gitmeye devam ediyor var.
Evet.
Araca bir tekne çarpıyor var.
Tekne çarpmıyordur ya o kadar da. E, bence gölde batıyordur bu.
Bence çimde devam ediyor olabilir. Ya çünkü bura anladığım kadarıyla bir golf sahası.
Hmm.
Golf sahalarının içinde de böyle göletler var küçük.
Aha.
Orada da herhalde tekne falan yoktur diye düşünüyorum.
Yoktur ya, aynen.
Düşünüyorsun.
Bir de fail videosu olduğuna, ama fail videosu ya, senin dediğin o yüzden olmaz.
Bakalım neymiş?
Evet.
Bakın ba- batacak mı?
Ya bilemedim ama yani.
Fail videosu olmasına gerek yok yani.
İyi de bu başlarken
Çin'de devam ediyor.
Fail videosu, fail videoları da var.
<laughs> Çin'de devam ediyor değil mi?
Fail videoları da var. İçinde.
arkadaş hayır yani
<laughs>
Fail.
sistemden dolayı bence bunu Melih'e.
Süper.
Fail. Fail de var.
Yo yo.
Doğru söylüyorsun. Doğru. Bak ben burada yeterince açıklayıcı olmadım.
Evet, evet.
Tamam. Alper'e bir tane yapıştır, bana da yapıştır.
Heh.
Tamam.
Yapıştır.
İşte bu. İşte böyle ya, moderatör dediğim böyle olacak.
Yani Yiğit'i öldür. Yani kill Yiğit.
Hakkını
O zaman ilk ben Alper.
bak teşekkürler.
Hakkını şey yapma. Ama benim ağzımı kapatma ki ben sunayım yarışmayı.
Yok yok.
Hakkını don't eat.
Hakkını don't eat. Don't eat. It's hak. Tamam, müthiş.
Süper.
Gel sen gel gel.
Gel. Yeter, yeter. sekiz metre kopart istersen.
Vallahi ağzını kapatabilirsin, sıkıntı yok.
Ha. E nasıl yarışacağım?
Ya, yarışırsın, yarışırsın, sıkıntı yok.
Bak konudayız işte ya.
Geldi üçüncü soru, hazır mısınız?
Allah'ım yarabbim ya.
Bir izletelim mi üçüncü soruyu? Tamam,
İzle.
İzzet.
geldi.
İzzet.
Oha.
Buradan çok güzel şeyler çıkıyor.
Şimdi
Oha.
<laughs>
A. Tahterevalli kırılıyor. B. Tahterevalli üzerine sadece dört kişi kalıyor. C. Dengede durabiliyorlar. Sen söyle.
Tahterevalli kırılmıyor.
Kırılıyor.
Bence dört kişi kalıyor üzerinde.
Üzerinde dört kişi kalıyor. Sen, sence dört kişi kalıyor.
Bence de dört kişi kalıyor.
Açayım o zaman.
Evet. Aç.
Aç.
O zaman açıyorum. Ben çok güldüm buna ya ilk izleyince.
Dengede kalamaz o.
Kalabilirler ama.
Yo. Oha. Oha. Doğru.
Evet,
<laughs>
Doğruydu.
doğru.
Doğru. dört kişi kalıyor.
dört kişi kalıyor.
Evet.
Hala devam ediyor. E, Alper'in e,
Ee,
Evet.
yenilgisi devam ediyor.
evet.
Fırat'ın e, Fırat yenmesi devam ediyor.
Yenme.
Geldi.
Oha. Oha.
Şimdi A.
<laughs>
Arabanın kapısı kırılıyor. B. Adamın kıyafetleri ıslanıyor. C. Adamın eli sileceğe takılıyor. Alper.
Bence arabanın kovası kırılır bence ya.
Sence?
Ee, kapıyı kırmaz. Ee, ilk Alper söylediği için Alper mi kaybetmiş oluyor? Ben bilemesem de. Yanlışlık söylesem. Ne oluyor bunda? Ben de yanlış söyledim Alper.
Ya.
Sen bir bak bakalım.
İkiniz de yanlış söylersek ikiniz de kazanmıyor.
Tamam.
Evet, ikiniz de kaybediyorsunuz ya da.
Ee, adamın eli sileceği sıkışıyor diyeyim ben.
Tamam dedin.
Çünkü kapı kıramaz o ya.
Evet, bakalım ne olacak.
Kıramaz mı?
Yani ıslanabilir.
<laughs>
Ah!
Bu arabayı alıp getirecek. Ne ara kırılmaz?
Oh!
Baksana şuna abi.
Tabii biz,
<laughs>
Oh!
biz gülüyoruz da kimsenin başına gelmez inşallah
Oh!
Evet.
Evet,
böyle bir şey.
Ama abi kaşınmış yani.
evet çok kötü.
Fırat'cığım.
Çok yanlış zamanda açmış kapıyı abi. Evet.
Abi ya.
Bir şey söyleyeceğim, ben bunu kopartamıyorum da Fırat. Mecburen son bitene kadar. <laughs>
Gel. Ha.
Ay ne, ne güzel akıyor ya. Şş, ne yapsak?
Gözleri yapıştır direkt. İki göze yapıştır.
İki göze yapıştır.
Ha.
Ya tek göze yapıştıracaksın, gel buraya. Kafa bir gözü.
Ha, yarışmayı görmezse de kazanabilirsin orada.
Ye <laughs> Evet.
Mantıklı. Geldi beşinci soru o zaman, hazır mısınız?
Aha.
Tamam. Olay bu.
Çok tatlı keçiler var.
Oha.
Hı hı.
Şimdi bir tane yavru keçi var şu an bu
Aha.
Hı hı.
gördüğünüz yerdeki.
Ha.
O birazdan yukarı çıkabilir.
Ha.
Ki çıkmayabilir. Çıkacak diyeyim. Yavru keçiler soldaki keçinin üzerine düşüyor.
Ha, çıkacak.
Yani yetişkin keçinin üzerine düşüyor.
Tamam.
Hı.
Bir. Bir keçi diğerlerini aşağıya atıyor. İkinci seçenek.
Ha.
Üç keçi birlikte dengede duruyor. Üçüncü seçenek.
Yani şu iki keçi şunun üstüne düşüyor.
Yani hayır. Evet aynen. Ya şu şey var ya, yürüyen keçi var ya.
Hı hı hı.
O, o da yukarı çıkacak birazdan.
Evet evet anladım.
O çıktığı zaman ya A yavru keçiler soldaki yetişkinin üzerine düşüyorlar.
Evet evet.
B bir keçi diğerlerini aşağı atıyor. C üç keçi, üç keçi birlikte dengede duruyorlar.
Ben mi söylüyorum?
Evet sen söyle.
Ee, tek kalıyor orada. Diğerleri şeyin aşağı atıyor.
Ne aşağı atıyor? Sen ne diyorsun?
Ben de öyle diyecektim valla.
Söyle.
Allah'ım ben ne dersem onu diyor ya.
Vallahi öyle diyecektim.
Sen ne diyor musun?
İşte iki kişi o şeyin üstüne düşüyor.
Allah'ım ya.
Diğer ayakta kalan.
Ha on demiyor. O, o şey diyor. O bir keçi diğerlerini aşağı atıyor diyor.
Onda ya.
Hayır hayır, üstüne düşüyor.
Ha yok.
Üstüne mi düşüyor diyorsun?
Tabi tabi. Diğer büyüğün üstüne atıyor.
Aa yavru keçiler soldaki keçinin üzerine düşüyor.
Evet evet.
Tamam.
Evet evet.
Açıyorum o zaman.
Evet.
Evet. Mis gibi dengede durdular abi.
Aa.
Ya.
Devamını oynatın.
Ha?
Devamı gelsin.
Yok oğlum devam işte.
Devamı gel.
İkimize de.
Ha?
İkimize de mi geliyor şimdi?
Evet.
Evet.
Ben çok bir şey yapmayacağım.
Aa.
Güzel bir çalışma.
Ama batırdın çektin.
Ah canım acıdı.
Batırdın çektin.
Yanlışlıkla oldu.
Yapıştırdın çektin.
Yanlışlıkla oldu.
Bilerek yaptın. O yüzündeki ifadeden anlarım ben.
Yanlışlıkla oldu.
Ona niye yapmıyorsun?
İstemedim yapmak.
Ya ben, ben de kendini bir mi tutuyorsun sen?
Devam ediyorum. Geldi altıncı soru. Hazır mısınız? Geldi. Şimdi masket, maske, masket kim ya? Maskot, ha, maskot pompon,
Maskot.
Mas
pompon kıza kafa atıyor. A. B. Pompon kız maskotun yumruğuyla yere seriyor. Yani pompon kız maskotu yumruğuyla yere seriyor.
Ha.
C. Maskot pompon kızı yiyor.
Oha çok zormuş bu. Kim?
Tekrar söyleyeyim. Tekrar izleyelim hatta.
Ha.
Evet.
Maskot pompon kıza kafa atıyor.
Evet.
B. Pompon, pompon kız okuyorum. Maskotu yumruğuyla yere seriyor. C. Maskot pompon kızı yiyor.
Bence kafa atıyor eee, maskot.
Söyle. Kafa atıyor.
Maskot ee, yutabilir de çünkü çok geniş. Yani içine bir kişi daha alabilir o. Bilemiyorum. Ama şöyle bir şey de var. Kız acaba belki bir sarkıntılık yaptı. Kız yumruk da atıyor olabilir. Ben yumruk diyorum.
Ee, sen ha sen B diyorsun. Pompon kız maskotu yumruğu yere seriyor diyorsun.
O da kafa atar.
Ben de maskot kafa atar diyorum kıza.
Sen de kafa atıyor diyorsun. Peki. Bakalım ne olmuş.
Oha. Oo. Oha. <laughs> Süper. Vay arkadaş ya.
Gel beni ye.
<laughs>
Gel beni ye. Yedin gencecik kızı. Gel beni ye. Yiyebiliyorsan.
Bak bak sakallara yapıştırıyor sakallara.
Aa! Aa!
Melih kaşlar gidince ama. Kaşlar gidince video çekecek birilerini bulabilir misin bilmiyorum.
Melih, benimki biraz büyük oldu ya benim bantım. Ha?
<laughs> Sırf close, sırf close yapıyorum.
On numara.
Bu arada kim kazanıyor şu an? üç sende var. üç de sende var.
Üç de bende var.
Evet.
Bakalım kim kazanacak. Gel son soru evet.
Aa sonda. Evet, enerji. Enerji.
Evet. Şimdi evet.
Oha.
Şöyle bir şey var. Ee, A ip kopuyor ve adam kameramanın üzerine düşüyor.
Oha. Oha.
B ip kopuyor ve adam ağaçta kalıyor.
<laughs>
C adam başarılı bir tur atıyor.
Başarılı bir tur atıyor.
Tamam.
Ee, bak ben de böyle düşünüyordum ama bu cevabı vermeyeceğim o verdiği.
Yok hayır.
Abi öyle o ya yapma. Onu yapma.
Bir şey diyeceğim.
Yani ne diyorsan düşün.
Ee, daha demin de ben söylemiştim. Sen tamam onu söyle. Yani bunu sen söyleyeceksen sen söyle. Hakkaniyet olsun.
Yo.
Hayır daha demin ben söylemiştim.
Abi ne düşünüyorsan onu söyleyeceğim.
Şimdi.
Ne düşünüyorsan onu söyle.
Tamam, ben ben de bir başarılı bir tur atar diye düşünüyorum.
Sen ne diyorsun?
Tamam ben de ağaca takılır diyeyim ya. Çünkü daha demin bendeydi.
Öyle daha sonra kaybedersen falan onun geyini yapma sonra.
Evet.
Yok kardeş bizde öyle bir şey yok. Biz adaletli sistem.
Ne düşünüyorsun? Neyse. Evet attı.
Evet. Gayet de
Attı.
Ha, ben de başa...
başarılı.
Ya bu aşırı güvenlik al almasa.
Zaten ben de başarılı bir tur demiştim ama Alper'e şey olmasın.
<laughs>
<laughs> Yok.
Evet, o zaman bu yarışmayı dostluk kazan diyelim.
Evet. E, o zaman son şeyi yapıştırmıyor muyuz Fırat'a?
Ha doğru ya. Ay çok pardon ya.
Düşer dedi.
Evet doğru. Doğru.
Kaçırmam Fırat'cığım.
Doğru. Doğru. Al.
Dur.
Ama onlarınkini de ben çekeceğim.
Aa!
Doğru, tamam sen çek. Tamam Fırat çekecek.
Ben çekeceğim onlardan ben çekeceğim.
Evet arkadaşlar.
Kopartsana dur. Heh.
Nereye yapıştıracaksın?
Şöyle dikine yapıştıracağım ya.
Sonra çek bari ya. Yapıştır çek.
Heh, aynen öyle.
Önce bence Fırat çeksin sonra sen çek. Ha, nasıl fikir Fırat?
Tamam.
Sen şimdi çıkar arkadaşın.
Aa! Aa! Yavaş çek, yavaş çek.
Ay çok kötü oldum ya. Çok kötü oldum ya.
Bu bir de en acıtmayacak olanıydı, acıt.
Çok kötü oldum ya. Çok kötü oldum ya. Çok kötü oldum be.
Ay siyah noktaların yok ki burada.
Hadi.
Bir de sen çek.
Aa!
Ay bir de sen çek.
Au!
<laughs>
Lan çok acıdı.
Bir de sen çek.
Kanadı mı?
Yok bir şey yok. Çek. Evet arkadaşlar bu yarışmada ikisine de çok oha veriyorum.
Aa, Necla!
Bu yarışmanın formatının devam etmesini istiyorsanız beğen tuşuna
Aa! Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Farklı videolarda da görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
kendinize bakın.